Merhabalar. 6. sınıf matematiğine kesirlere devam ediyoruz. Kesirlerde sıralamayı görmüştük. Şimdi de sayı doğrusunda gösterelim kesirleri. Bunun için 3 tane kesir yazdım. 3 bölü 5 kesrini hem modelleyelim hem sayı doğrusunda gösterelim. Modellerseniz gözünüzün önünde daha iyi canlanır kesir kavramı zaten. Şimdi bir bütün 5'e bölünmüş, 3 tanesi alınmış. Ne yapalım? Şöyle bir bütünümüz olsun. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. İçinden 3 parçası alınmış. Şimdi bunu sayı doğrusunda göstereceğim. Sayı doğrusunda daima bir kesir kaça bölünmüşse 0 ile 1 arasını o kadar parçaya eşit olarak böleceğim demektir. Yani ne demek istiyorum? Şu sayı doğrumuz olsun. Şurası 0, şurası 1 tam. Benim bir bütünüm 5'e bölünmüş, 3'e alınmış. Nasıl ki şekilde bunu bir tam yapıyorsam burada da sayı doğrusunda 0-1 arası bir tamdır, 1-2 arası bir tamdır şeklinde düşünüyoruz. Burayı 5 eşit parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bunun içinden 3 parçasını alacağım. Demek ki şu 3 parçayı aldığım zaman işte benim 3 bölü 5 kesrimin karşılığı sayı doğrusunda bu noktaya denk geliyor demektir. Şimdi hatırlarsanız daha önceki 5. sınıf bilgilerinizden de zaten bir tamdan küçük kesirleri biz basit kesir diye nitelemiştik. Bir tam ve bir tamdan büyük olanlar bileşik kesirdi. Şimdi buradaki 5 bölü 3 payının paydadan büyük olduğunu görüyorsunuz. Demek ki bu bir bileşik kesir. En küçük bileşik kesir kaçtır denirse bir tama eşit olan kesirdi. Onu da bir hatırlayalım. Şimdi bir bütün 3 eşit parçaya bölünmüş. O halde benim buradaki bütünüm 3 eşit parçaya bölünecek. İçinden 5 tanesini alacağım. Şimdi bundan en fazla 3 tane alırım. O zaman demek ki benim bir bütün daha gerekli bana. Bir bütünü daha 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve bunların içinden 5 tane alacağım. Şimdi 3 tane buradan aldım. 2 tane de buradan aldım. Gördüğünüz gibi bir tam, bir de bir tamdan 3'e bölünmüş 2 dilim alınmış. Şimdi sayı doğrusu da bunu nasıl göstereceğim? Bir bütün alınmış zaten. O zaman şöyle çizelim. Şurası 0, burası 1 olsun. Bura 3 eşit parçaya bölünmüş. 1 ile 2 arasında aynı şekilde 3 eşit parçaya bölüyorum ve şimdi sayıyorum. Bunların her biri 3'e bölünmüş birer dilim, yani 1 bölü 3 değerinde. Ben 5 parça alacağım. 3 tane 1'e kadar alırım. 2 tane daha alacağım. Yani şöyle 5 taneyi aldığım zaman bulduğum nokta 5 bölü 3 kesrine denk geliyor demektir. Yani demek ki paydaya bölüyorum daima 0-1 arasını, ondan sonra istenen parça kadar alıyorum. 0-1 arası yetmezse 1-2'ye 2-3'e gidiyorum.
Tam sayılı kesirlerde ne yapacağım? Şimdi 2 tane tamım varmış benim bakın. O zaman 2 tamı, şurada bir tamı bölmüştüm. Çünkü 3'e bölünmüş dilimlerden 5 tane demişti. Burada bir tane bütün aldım. Bir tane daha bütün alacağım. Onlar tam olduğu için bölmüyorum onları. Üçüncü parçamı 5'e böleceğim. 1, 2, 3, 4. 5'e bölüp 2 tane alacağım. Yani neydi? Bir tam buradan aldım. Bir tam bunu aldım. 2 tam aldım. Bir de bir bütünü 5'e böldüm. 2 parça aldım. Şimdi bunu sayı doğrusunda nasıl göstereceğim? Onu da aşağıya çizeyim isterseniz. Biraz daha uzun olsun. Şimdi 0 ile 1 arası 1 tam. 1 ile 2 arası 1 tam. Demek ki ben 2 ile 3 arasını 5'e böleceğim. Bunun içinden 2 tane alacağım. 1, 2, 3, 4. 5'e böldüm, 2 tane aldım. Bakın 0, 1 arasını parçalamadım. Burada parçalamıştık çünkü bileşik kesirdi, payımız 5'ti. 5 dilim alacaktım ama burada bana diyor ki 2 tane tam bütün al diyor. O yüzden 0, 1 arasını ve 1, 2 arasını bölmeme gerek yok. Hani testlerde çıkarsa bunlara dikkat edin. Ben 0'dan geliyorum. 2'ye geldim. Sonra da 5'e bölünmüş dilimlerden 2 tane daha aldım. O zaman burası benim 2 tam 2 bölü 5 kesrimin karşılığı oldu. Yani aynı şeyler aslında. Biri tam sayılı yazılması, birisi bileşik kesir olarak yazılması. Bunu nasıl şey yapabilirdik? Bir tam, bir de 3'e bölünmüş dilimlerden 2 tane var. 1 tam 2 bölü 3 diye edebilirdik. Bunu da nasıl yazabilirdik? 5, 10, 11, 12 bölü 5 şeklinde yazabilirdik. Ama karşınıza farklı şekillerde çıktığı zaman sayı doğrusunda göstermeye bu şekilde dikkat edin. Ya da size bu şekilde verilmişse seçeneklerde tam sayılı isteniyor demektir. Ona dikkat edin lütfen. Evet, sayı doğrusunda göstermeyi de bu şekilde anlatmış olduk. İyi dersler diliyorum size. İyi günler.